Fethiye Kaymakamı Yusuf İzzet Karaman Atatürk koşusunun ardından açıklamada bulundu. KARAMAN,“BUGÜN ANLAMLI BİR GÜN” dedi.
Kıymetli öğrenciler, kıymetli velilerimiz, kıymetli basın mensupları, anlamlı bir gün 27 Aralık Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin yıl dönümü vesilesiyle tüm Türkiye'de olduğu gibi ilçemizde de etkinlik olarak bir koşu etkinliği, bir koşu yarışması vesilesiyle sizlerle beraberiz. Ankara'dan gelmiş birisi olarak Fethiye'deki ilk böyle toplu etkinliğe de katılmış olmak beni ayrıca burada sizlerin arasında heyecanlandırıyor, duygulandırıyor. Gerçekten de ilçedeki ilk şu andaki resmi programımız ama anlamlı bir günde sizlerle beraber olduğumuz için de çok mutluyuz. Çocuklarımız sağ olun. Gençlerimiz biraz önce burada farklı kategorilerde emeklerini ortaya koydular. Bir yoğun tempo içerisinde, tatlı bir rekabet içerisinde koşu etkinliğine katıldılar. Birazdan dereceye girenlerin ödüllerini vereceğiz. İlçemizin böyle dinamik, genç, hareketli bir gençlik kitlesinin olması bizi burada ileriye dönük yapacağımız etkinliklerde teşvik ediyor. İnşallah bundan sonra da Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz bünyesinde, valiliğimiz koordinesinde, ilçe kaymakamlığı olarak kurumlarımızla beraber bu tür sosyal etkinliklerde ama sportif etkinliklerde bir arada olmayı diliyorum. Ben her yerde dile getiriyorum. Özellikle spor hayatın her alanında olması lazım. Yani sadece bir koşu etkinliğiyle değil, her yaşa göre, ilgilendiğiniz alana göre bir spor dalıyla ilgilenmeniz lazım. Ben kendi adıma gün içerisinde yürüyüşlerle bunu destekliyorum. Ben mesela bir yürüyüş sevdalısıyım ama sportif olarak da farklı alanlarda ilgim var. Dolayısıyla özellikle bugün bu heyecanlı genç kardeşlerime hangi alanda olursa olsun bir spor alanında faaliyet göstermelerini, onunla ilgilenmelerini özellikle öneriyorum bir abileri, bir büyükleri olarak. Bu etkinliğe katılan ve yarışmada emek sarf eden kıymetli öğrencilerimizi tebrik ediyorum, gençlerimizi tebrik ediyorum.